En son bu kitabı okudum. Kitaptan sonra bir süre bir tıkanma yaşadım ve bir şey okuyamadım ama kitaptan bağımsız benim tıkanma sebebim. Kitabı kapağı yüzünden sevmeyi ve böyle bu yıl favorilerim arasında olmasını çok istedim. Çünkü kapağı çok güzel, çizimleri çok güzel. Konusu bence harcanmış. Böyle demek bir tık acımasız olabilir ama konusu bence cidden çok ilgi çekiciydi. Yani kitap kısa diye değil bunu söyleme sebebim ama çok aceleye getirilmiş gibi geldi. Çok daha derin işlenebilir, çok daha meyvesi yenebilir bir konuydu bence. O yüzden bir tık üzgünüm. Yine de güzel bir kitaptı, kötü bir kitap değil asla. Sadece biraz harcandığını düşünüyorum. Genelde tıkandığımda, bir şeyler okuyamadığımda ben daha çok ya romantik mangalara ya da romantik kitaplara yöneliyorum. Okuması bence çok daha kolay. Seviyorum da yani romantik komedi okumayı açıkçası. Bunun konusu da ana karakter başarılı gözde bir öğrenci fakat öfke problemini maillere dökerek çözüyor ve asla yollamıyor. Muhtemelen bir gün yollanıyor ve öyle başlıyor. Hemen okunur, rahat akar diye düşünüyorum. Öyle romantik komedi benim ilacım açıkçası. İyi gelir diye düşünüyorum. Bakacağız. Daha sonra Amazon'da yine kitaplarda indirim vardı ve ben bir tık yine dayanamadım. Bu Tuz Büyüsü'nü aldım. Bunun yine almamdaki en büyük sebep kapağı. Çok Miyazaki'nin sanat stiline andırdı benim için. Özellikle şu kısım. Çizimleri de aslında minik göstereyim. Bu kitapta da anladığım kadarıyla ana karakterimizin abisi tüm ailesinin lanetlenmesine sebep oluyor bir cadı tarafından. Tüm ailesini ve kasabayı lanetleyerek su kaynağını tuzlu suya çeviriyor, kasabanın su kaynağını. Ana karakterimiz de bu sebepten ötürü büyücülük dünyasının derinliklerine iniyor. Böyle bir hikayeymiş. Ödüllü de bir Görsel roman. Bir de Stardust aldım, Yıldız Tozu. Filme uyarlandı bu aslında. Filmini de çok seviyorum. Öyle olunca bunu da bir şekilde okumuş olmak istedim. Kitap biraz kocamanca kalıyor diğer kitapların yanında. O yüzden de biraz graphic novel izlenimi verse de aslında resimli roman. Yani yalan olmasın 175 diye okudum. 175 tane görsel var içinde gibi bir şey yazıyordu Amazon'da. Onun dışında da zaten son sayfalarında şu şekilde perde arkası diye bir bölüm yapmışlar. Daha çok yapım aşamasındaki skeçleri, ilk fikirleri diyeceğim. Buraya koymuşlar hepsini. Bu da büyüler, periler, cadılar arasında geçen bir macera aslında. Filmini de kesinlikle öneriyorum. Tristan adlı bir gencin aşkı uğruna kayıp düşen bir yıldızın peşine düşerek yaşadığı macerayı anlatıyor aslında. Çok da ek bir şey söylemeyeceğim bence. <laughs> Yeterli oluyor onun için. Bir tık gözümü korkuttu büyüklüğüyle. Sanki böyle bir ders kitabı okuyormuşum vibe'ı verdi bana. Ama düşününce aslında 250 sayfa, yani hani yarı boyutta olsa bile mantıken işte 500 sayfa falan olacaktı desek gayet okunulabilir bir kitap. Sadece hiç böyle bir şekilde roman okumamıştım. O yüzden benim için enteresan bir tecrübe olacak. Bakalım nasıl olacak. Ama dediğim gibi bu ikisine geçmeden önce bir romantik komediyle benim okuma hızımı geri kazanalım.
Aynen öyle işte.
Şey yapıyorsun. Ederken şey alt. Aslında hiç yazmana gerek olmuyor neredeyse. Bir de dictionary bilmek için yapıyorsun.
Ha, tamam. Düz yapacağım ya.
Gitmediği zaman yani o zaman mesela sabah ilk iş kalkıp planladığım gibi o spor yapmadım.
Gitmediği zaman yani o zaman mesela sabah ilk iş kalkıp planladığım gibi o spor yapmadığım.